Be, Nick nerede kaldı acaba? beş on dakika oldu. Üf ya.
Tık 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 tık.
Kapı çaldı. Çıkıt. Gel canım.
Geldim.
Ah, hoş geldin. Gel oturalım. Sen bana telefonda demiştin, sana anlatacağım çok şey var demiştin.
Ya aslında çok şey değil. Önemli mevzu işte. Anlatmamı istersen anlatırım. Yani eğer meşgul değilsen.
Tabii ki anlat. Değilim canım. Kapı merkezi açık.
Tamam o zaman başlıyorum.
Başla.
Şey, bizim evde üç harfler varmış ve o yüzden benim buraya taşınmam gerekecek.
Peki. Kapı merkezi açık. O zaman üç harfleri evinden kovalım.
Ya hocaları söyledim ama hiçbiri gelmiyor.
Gel. Ken gelirken çıkartabilir. Yani.
Tamam.
Peki sizin eve gidelim. Nikilerin evinde. Ah hayatım. Hani, hangi oda?
Üf, bütün ev, bütün evi kapladılar.
Ne?
Evet.
Oh Ken, bu biraz uzun sürecek değil mi? Evet. Peki. Biz, ben, biz eve gidelim o zaman. Evet siz gidin. Bu benim işim.
Tamam.
Tamam Ken. Çıkırt.
Biz geldik.
Ah, hayatım gelmemiz çok iyi oldu. Ben biraz korkmuştum.
Ya kim korkmaz ki o evden.
İnşallah Ken'e bir şey olmaz. Belki birazdan gidip bakarız.
İnşallah. Ben onu çok şüpheliyim. Bence gidip bakmayalım. Oraya gidip moralimi hiç bozmak istemiyorum.
Bence bakarız ya Ken'e bir şey olursa.
Bence olmaz, o sağlam bir adam gelir şimdi. Tık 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 tık.
Tamam. Ah geldi galiba. Çıkıt. Ah, geldin mi hayatım?
Merhaba hayatım. Ee, evde ne hangi üç harfli varsa hepsini temizledim. Merak etmeyin çocuğum. En kısa zamanda oraya yerleşebilirsin yeniden.
En azından çok iyiymiş yani. Hatta yakında Skipper'larda doğunca gideceğiz ya Rusya'ya.
Ay Ken çok teşekkür. Evet Ken çok teşekkür ederim.
Ama hayatım biz Rusya'ya gidince seni çok özleyeceğim.
Keşke ben de taşınabilsem Rusya'ya.
Ha buldum, bizimle yaşa.
Ee, tamam da size çok yük veririm tatlım.
Hayır tatlım yani. Hiç yük olmaz. Bizim için.
Emin misin?
Eminim.
Ee, Ken için uygunsa tabii ki de. Tabii ki de benim için uygun. Neden benim için uygun olmasın ki?
Kapımız herkese açık.
Evet.
Ay. Of. Siz neden bu kadar yakınsınız?
E tatlım, niye yakın olmayalım ki? En yakın arkadaşın değil mi bu?
En yakın arkadaşım da. Yani burun buruna gelmişsiniz.
Abartma tatlım ya. Şu yakınlıktan ne olacak Allah aşkına?
Bu kadardı.
Baksana şu yakınlığa.
Öyle değildiniz, böyleydiniz.
Öf tamam ya. Ayağım şey oldu belki. Oraya, oraya doğru kaymaya başladım ben de.
Hı, peki.
Tatlım sen her şeyi çok abartıyorsun ama gerçekten. Kim bilir evlenince ne yaparsın sen bana?
Evleneceğiz de bir şey yapmam ben sana.
İyi.
Hadi uyuyalım.
Tamam.
Ah.
Anne biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ee, kardeşimle çok eğlendik. Anne ya ben eski problem'i çok özledim. Rusya'ya gitti gideli hiç görüşemez olduk onunla.
Yarın biz de gideceğiz tatlım.
Biletimizi aldık değil mi anne?
Tabii ki de.
Oley, Rusya'ya gidiyoruz. İlk uçakla değil mi anne?
Evet, hatta ev bile aldık oradan kocaman.
Uy, çok merak ediyorum evimizi. Bu evimizi hiç sevmiyordum. Çok küçüktü çünkü.
Ya bir alt tarafı bir prensesiz diye yani. Büyük evde yaşamamız mı gerekli?
Evet evet anneciğim, çok haklısın.
Ah,
Anne bak yeni ayakkabıları aldım. Dur sana şöyle kaldırıp göstereyim.
ah onlarla uçabilirsin kızım.
Bak kelebek şeyi bile var üstünde.
Onlarla uçabilirsin.
Evet biliyorum. Neyse gece oldu. Artık biz yatalım değil mi?
Evet, zaten gece olduğu için bir şeyler gözükmüyor ya önümüzde.
Evet.
Hadi.
İyi geceler anne.
Kızım sen yatağına yatsana.
Ay bak. Aa, ben, ben Stacy'nin yanına gelmişim. Hay Allah. Elimi tutmuştu. Ben de ona gittim sanırım.
Ah kızım ah. Aa bak bu arada biz sana tavşan almıştık. Aa bak sana Niki, Niki teyzen almıştı.
Aa, çok güzel bir tavşan bu.
Size sana gelinliğimizi göstereyim mi?
Göster. Ben buradayım ama.
Tamam.
Tık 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 tık.
Ah bekle. Çıkıtın.
Oo tatlım ne yapıyorsun onları? Atacak mısın yoksa?
Hayır, Chelsea merak etti, onu götüreceğim, göstereceğim.
Ee, onlar uyumadı mı da? Saat on iki buçuk oldu tatlım.
Uyumadılar. Dır dır konuşalım. Bak kızım. Aa, çok güzel. Büyüyünce ben de öyle onları giyeceğim.
Tatlım ben de yatayım hadi.
Tamam.
İyi geceler tatlım.
Ben bunları koyayım. İyi geceler. Sonra ben de yatayım.
Tamam.